Selamünaleyküm arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğumuz zararlı yeşil yaprak biti olarak adlandırdığımız elmalarda, şeftalilerde, kayısılarda, armutlarda sıkça rastladığımız, eriklerde keza sıkça rastladığımız yeşil yaprak bitidir. Seralarda ise sera beyaz sineği olarak geçer. Hıyarlarda, domateslerde, biberlerde, kornişon turşularında sera beyaz sineği olarak geçer. Peki bu sera beyaz sineği veya yeşil yaprak bitinin mücadelesi yok mudur? Vardır. Hemen ona da değineceğiz. Bunun canlı olup olmadığını şöyle deftere vurarak anlayabilirsiniz. İçini de kıvırdığımızda beyaz kıl olarak dik dik duruyorsa ölmüştür arkadaşlar. Onlar yumurta değildir, ölmüştür. Fakat bu ölülerin içinde bir iki tane yaşayan varsa tekrardan üreyecektir. Yaprağı kendine kapattığı için mücadelesi de biraz zordur. Kültürel mücadele olarak şeftali ve armutlarda, eriklerde Arap sabunu kullanabiliriz. Arap sabunu nasıl kullanabiliriz? 100 kiloya 200 gram olacak şekilde Arap sabunu kullanılabilir. Peki zirai mücadelesi nedir? Arkadaşlar zirai mücadelesi %20 asetamiprittir. Üzerinde yazan dozla meyve ağaçlarımıza kullanırsak başarılı oluruz. Peki kullandık geçmedi. Ne yaparız? Arkadaşlar bunu tekrarlayacağız. 10 güne bir, 15 güne bir birkaç sefer kullanmamız lazım. Bu yeşil yaprak biti yaprağı kendine büktüğü için dediğim gibi, başta dediğim gibi biraz uygulaması, mücadelesi zordur. Bölgesel o dalda yaprakları kuruttuğu için dalların kurumasına kadar yol açabilir. Şeftali ağacımızın yapraklarında da görünüşü bu şekilde. Bakın kurumuş, cansız kalmışlar. Yaprağın üzerinde tek tek kıl gibi gözükürken canlılar hala hareket halinde. Videomuz bu şekildeydi. Zararlımıza elimizden geldiği kadar mücadelesini gerek kültürel gerek kimyasal yöntemlerle nasıl mücadele edilir anlatmaya çalıştık. Aklınızdaki diğer soruları bana sorabilirsiniz. Hoşça kalın.